Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Flutter'ın kurulumunu inceleyeceğiz. Flutter biliyorsunuz Google üzerinden oluşturulmuş mobil uygulama ve web sitesi yapma aracıdır. Ee, öncelikle tarayıcımıza girip Flutter yazıyoruz. Burada e, Download Flutter var veya aşağıya inip flutter nokta dev adresine girip aşağıya geliyorsunuz. İnceleyebilirsiniz burada ne işe yaradığını, ne yaptığını. Bulamamam dışında hiçbir sıkıntı yok. <laughs> Install yazıyor, indirme seçeneği. Burada sizin e, yazılımınıza göre olanı seçmeniz gerekiyor. Ben Windows kullandığım için Windows'u seçiyorum. Aşağıda bana ne yapmam gerektiğini adım adım anlatıyor. Öncelikle bir bakalım. Bizde, bizden gerekli istenilen sistem gereksinimleri burada mevcut. Ne olması gerektiğini görüyoruz. İşte Windows on olması gerekiyor. Diskimizdeki boşluktan bahsediyor. Bizde ihtiyaç duyulan özellikleri var. Aşağıya iniyoruz. Kurulum yapmamız gereken şeyler yazıyor burada. Adım adım izlememiz gereken. Bunları hep birlikte tek tek gerçekleştireceğiz. Android Studio ger- yüklenmesi gerekiyor. Evet, şimdi gelelim en yukarıya. Sistem gereksinimleri okey ise, tamamsa sizde kuruluma geçiyoruz. Burada bir e, zip dosyası var. Bunu indiriyorum. İndirmesini bekliyorum ve videoya devam edeceğim. Evet, indirdiğimiz R A R dosyasını konumdan alacağız. Klasörde göster diyorum. C T R L X diyorum. Bilgisayarıma gireceğim. Burada C klasörüne gelip Kontrol V diyorum. Devam et diyorum. Burada sağ tıklayıp R A R dosyasına çıkarmam gerekiyor. Çıkarma işlemi gerçekleşiyor. Şimdi arkadaşlar açıyorum. Burada tüm dosyaları yüklendi. Geliyorum buradan dosya yolunu C T R L C yapıyorum. Bu dosya yolunu biraz sonra e, ortam değişkenine eklemem lazım. Arama çubuğuna ortam değişkeni, hesabınızın ortam değişkenlerini düzenleyin diyor. Buraya geliyorum. Path yolu, path yazan yolu seçeceğiz. Çift tıkladığımda açıyorum. Yeni deyip ekleyebilirim veya çift tıklayıp yazabilirim.
Buraya kendi yolunu ekledim. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Path yolunu da ekledim. Bir sonraki aşama buydu. Burada bakıyorum tekrar aşamalarına. İlk aşama dosyayı indirdik. C klasörüne çıkardık. Oradan dosya yolunu alıp hesap değişkenine ekledik. Burada bahsettiği şey buydu. Burada e, atladığım şey Flutter'ın bin dosyasını eklemem gerekiyordu oraya. Tekrar geliyorum. C dosyasında Flutter, Flutter'da bin dosyası var. Klasörü var. Bunu kopyaladım. Tekrar göstereyim. Ortam değişkeni, hesabınızın ortam değişkenini değiştirin. Path yolu bin. Farklı klasörlerin içine atınca sıkıntı yaşanıyor arkadaşlar. O yüzden direkt C'ye çıkarmanızı tavsiye ederim. Dosya yolunu bulamıyor bazen. Biraz aşağıya iniyorum. Burada yerini kontrol edin falan diyor ama ben onun yerine gelip bu şekilde çalıştırıyorum. Şimdi C M D komut ekranını açıyorum. Flutter Doctor yazdığım zaman Flutter Doctor bizim e, Flutter'ımızın yüklenip yüklenmediğini gösteren kod. E, eksikleri hep burada göreceğiz. Şu an çalışıyor. E, Flutter pub get dosyasını falan çalıştırıyor. Burada e, biraz sonra göreceksiniz ekranda tik işareti oluyor. Eksikler görünüyor. Mesela bize burada diyor ki e, bu kurulum uygun oldu ve yüklendi. Android Studio eksik diyor. Chrome'unuz var diyor. Visual Studio'm eksik. Android Studio'nun bazı araçları ve kendisi eksik. Diyor ki üç kategoride hata bulundu ama Flutter'ın kendi has dosyasının yüklendi ve yolunu bulduğunu gösterdi yaptığımız çalışmada. Aşağıya geliyorum. Android e, Studio'nun kurulumu gere- gere- gerekiyor. Konuşamadım ama. E, burada e, linke tıklıyorum ve Android Studio'yu indiriyorum. Sözleşmesini kabul ediyorum. Yükleme bittikten sonra geri döneceğim. Evet arkadaşlar, Android Studio indi. Hemen onun kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Çift tıklıyorum programa. Evet diyorum. Sonra next, next, next bir şeyler değiştirmeden indiriyorum. İndirmesi gerçekleşiyor.
İndirmesi tamamlandı. Android Studio'yu açıp orada bazı ayarların yapılması gerekecek. İleri diyorum yine. Burada e, Google'un bizim e, verilerimizi kullanıp kullanmamasına izin vermemizle alakalı izinler veriyoruz. Ben izin vermiyorum kendi verilerimin ulaşmasını engellemek için. Temasını seçiyoruz. Burada bizde ilerleyen zamanlarda eğer bunları indirmezsek e, hata veriyor. Programda tek tek bulup düzeltmek gerekiyor. Ben burada lisanslardan seçip kabul ediyorum. Düzeliyor. Buradan tekrar seçiyorum, kabul ediyorum, ilerliyorum. Bu şekilde e, yüklemeniz biraz geç oluyor ama sonradan karşılaştığınız problemler azalıyor. E, yüklemesi biraz zaman alacak. Yüklemeler gerçekleştikten sonra geri geleceğim. Evet arkadaşlar, yükleme bitti. Finish'e bastık. Önümüze gelen ekran bu. Burada Polling ayarları var. Ee, ilk önce Marketplace'de açılıyor ama burada değil. Yüklenenlerde bizim burada yüklerken e, eklenti olarak eklenen dosyalar bulunuyor. Biz burada Flutter e, eklentisini indirmemiz gerekiyor. Kabul ediyorum. Flutter'ı yüklerken aynı zamanda Dart da yükleniyor. Bir ikisi birlikte yükleniyor. Yüklenenlere giriyorum. Yüklendiğini görüyorum. Mesela tekrar teyit etmek için Dart yazıyorum. Dart'ı da bununla yüklemem gerekiyor. Bu şekilde çalışıyor. Yeniden başlatıyorum. Şimdi S D K e, yöneticisi var. Bunu tıklamam gerekiyor. Burada yüklemem gereken Android ürünlerini görüyorum ve e, bilgisayarınızın isminde eğer karşılaşılan bir problemde bu bilgisayarınızda isminde iki farklı boşluk bulunuyorsa, yani iki farklı kelime bulunup arasında boşluk bulunuyorsa hata veriyor buradaki yolu yüklerken. Bu yüzden bilgisayarınıza format atacaksınız veya bir isimlendirme vereceksiniz, karakterler kullanarak yapmanızı veya boşluk bırakmadan isimlendirmenizi tavsiye ederim sizlere. Burada yüklemem gereken bazı eklentiler oluyor. Ee, kütüphanesi. Ee, daha sonracığıma. Biraz isterseniz biraz sonra hatalardan da görebiliriz. Ee, bunu bir yükleyeyim de. Bir de bunu yüklememiz gerekiyor.
Yüklemeler biraz zaman alıyor. Durdurup geleceğim. Evet arkadaşlar, yükleme gerçekleşti. Finish diyorum. Tamam diyorum. Şimdi tekrar Flutter Doctor yapacağım. Bakalım neler eksik. Hatamız var mı? Bunu görmemiz gerekiyor. Şimdi bana diyor ki bazı lisans problemlerim var diyor. Android'de. Hemen bunu şöyle çözüme ulaştırıyoruz. Diyor ki Flutter Doctor yaz C M D ekranına. Sonra da Android lisans yaz diyor. Ben direkt bunu kopyalayıp yapıştırmaya çalışacağım. Çalıştırdığım zaman burada bana sözleşmeleri kabul ettiriyor. Y, yes anlamında Y'ye basmamız gerekiyor hepsine. Sonra lisansı kabul ettik. Tekrar bakıyorum. Flutter Doctor'da neyim eksik? Bana şu an tek bir hata veriyor. Diyor ki Visual Studio'yu kurmadı. Tekrar kurulum yaptığım web sitesine geliyorum. Ee, burada bize gösteriyor işte e, farklı bir emülatör, sanal emülatör. Aslında telefonunuzu takıp yaptığınız uygulamaları görmenizi sağlayan sistemi anlatıyor burada. Bunun, aşağı, bunun aşağısında bir sanal emülatör, yani telefonu takıp kullanmak yerine kendi emülatörümüzü oluşturmamız gerektiğini anlatıyor. Buna da bakıyorum hemen nasıl yapacağım. Ee, Android Studio'ya girdim. Ee, burada diyor ki e, A V D Manager yönetimine gel diyor. Geliyorum. Şu en üstteki. Yeni bir tane oluştur diyorum. Burada bana oluşturmam iste-, istenilen ekranı sunuyor. İşte tablet ekranı olabilir. Ee, sağ tarafta da değiştiğini görüyoruz. Telefon ekranı, televizyon ekranı gibi görebiliyoruz. Telefonda uygulama yapacağız. Mobil uygulama yapacağım için bunu seçiyorum. Ee, genellikle ben bunu seçiyorum. Yani elimdeki telefona uygun ekran olduğu için farklı bir tane daha seçebiliriz. Sonra next diyorum. Burada hangisini yüklemem gerekiyor diye baktığım zaman ben genellikle Q olanı yüklüyorum ve yüklemeyi başlatıyorum. Bu da biraz zaman alıyor yüklemesi. Beklemek gerekiyor. Yüklemeden hemen sonra tekrar buradayım. Evet arkadaşlar, bu yükleme de gerçekleşti. Devam diyorum. Yükledim. Kapattım. Buraya düşmesi gerekiyor. Telefon diyorum. Telefonuma istediğim ismi verebilirim. Aynı kalabilir. Sonnur'un telefonu yazabilirim.
Kaydedebilirim. Ee, burada işte yatay mı görünsün, dik mi görünsün veya burada da diğer özelliklerini değiştirebiliyoruz. Grafiklerini görebiliyoruz. Şu an başka bir şeye basıyorum <laughs> herhalde. Hmm, ismi aynı kalsın. Finish diyeceğim. Finish. Sonnur'un telefonu yazdım. İsimlendirmemde hata var. O yüzden ilerleyemiyor. Sonra finish diyorum ve yükleniyor. Şimdi e, bu başlat tuşuna bastığım zaman emülatörüm, yani telefonum gerçekleşiyor. Başlıyor. Kendi kendini oluşturuyor. Telefon burada açılacak. Bunun yanında bakalım ki bizim yapmamız gereken kurulum ne vardı? Android emülatörü kurduk. Daha sonra biraz önce biz Android'in lisanslarını kabul etmiştik zaten hatamızı görerek. E, aşağıya geliyorum. E, Visual Studio'yu kurmam gerekiyor. Ben genellikle Visual Studio Code kullanıyorum. Aslında burada uyarı da birbirinden farklı olduğunu söylüyor ama e, linke tıkladığım zaman Visual Studio'yu indir diyor. Ben Visual Studio Code kullanıyorum. altmış dört Windows olduğu için bunu indiriyorum. Birbirinden farklı olduğunu biliyoruz ama ben burada çalışabiliyorum. Burada eklentilerini yüklüyorum. Eklentilerini yüklemesini de göstereceğim. İndiriyor. Bir yandan da emülatörüm açıldı. Normal bir telefonmuş gibi arkadaşlar. Menüsü falan var. Yaptığınız uygulamalar buraya düşüyor. Siz bunu görüyorsunuz yaptığınız ikonlarda, uygulamalarda. Her biri var. Yani demek ki kurulumunu doğru yaptık. Aynı zamanda yine Flutter Doctor yazalım. Bir hata eksik var mı görelim onu yüklenirken. Evet. Burada bana uyarı veriyor işte şuradan indirin diye. Bilgisayarınızda bunu destekletin diye. Bulamazsak geliyoruz buraya yapıştırıyoruz. Bana ne diyor? C destekli olanı indir diyor. Visual Studio Setup. İkisini aynı anda yükleyebiliyorum. Masa üstünde simge oluşturabilirim. Kur diyorum, yüklüyorum.
İkisi aynı anda yükleniyor. Burada ilk önce temasını seçiyoruz. Türkçe olmasını istiyorsak yükleme yeniden başlat deyince tekrardan açılıyor ve Türkçe olarak açılıyor. Temasını seçtim. Burada biraz önce e, bakalım ne yüklemem gerekiyor. Bana şey C M D ekranında diyordu ki bunu e, masaüstü olarak C plus plus olanı seç diyordu. Geldim, burada görüyorum. Bunu seçiyorum. Yükle diyorum. O yüklenmeye devam ediyor. Aynı zamanda Visual Studio Code'da eklentiler yükleyeceğim. Uzantılar. Burada Flutter çalışabilmek için Flutter yazıyorum. Visual Studio'ya yüklüyorum. Widget'ları görebilmek için, ağaç yapısını görebilmek için, renklendirme olsun diye, stil olsun diye bu eklentileri yüklüyorum. Flutter Widget Wrap sarmasını sağlayan bir özellik. Onu da yüklüyorum. Ee, bunun dışında tıkladığımız zaman özelliği sağ tarafta da bunun ne işe yaradığını gösteriyor. Örneğini görebilirsiniz. Bir de Dart yazayım. Dart da Flutter'la birlikte yükleniyor. Bu şekilde bu özellikleri yükle, yüklüyor. Bakayım, bu da indiriyor. Aynı zamanda arkadaşlar yüklemeler bittikten sonra tekrar geri geleceğim. Evet arkadaşlar, yüzde doksan dokuz oldu, tamamlandı. Yüklemeden hemen sonra e, yeniden başlatacak programı. Açılıyor yüklemesi.
Üstüne yazayım mı? Taksim üstüne yazayım mı?
Eğer burada başlat dersem başlar.
Altına mı?
Kendisi açılıyor. Bunu şimdilik atla diyorum. Açık seçiyorum. Temasını seçtim. Visual Studio'ya başlat diyorum. Bu arada yine geliyorum C M D ekranıma, komut ekranıma Flutter Doctor diyorum. Ee, görüyorsunuz hiçbir hatası yok. Ee, yükleme bu şekilde tamamlandı. Eğer siz de bir problemle karşılaşırsanız e, YouTube'da altta yoruma yazabilirsiniz. O şekilde size yardımcı olabilirim. Herkese kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar, iyi günler.